Ben sana mecburum, bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerim. Ben sana mecburum, bilemezsin. İçimi seninle satıyorum. Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul udur. Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda Yağmur kokusu Ben sana mecburum Sen yoksun Sevmek Kimi zaman rezilce korkuludur İnsan bir akşamüstü Ansızlanıyor olur Tutsak, ustur ağzında yaşamakta Kimi zaman ellerini kırar tutkusu Birkaç hayat çıkarır yaşamasında Hangi kapıyı çalsa kimi zaman Arkasında Yalnızlığın hınzır oğultusu Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor Eski zamanlardan bir cuma çalıyor Durup köşe başını deliksiz dinlesem Sana kullanılmamış gibi bir gök getirsem Haftalar ellerimde ufalanıyor Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem Ben sana mecburum, sen yoksun Belki haziranda mavi benekli çocuksun Ah seni bilmiyor, kimseler bilmiyor bir şilep sızıyor ıssız gözlerinden. Belki yeşil köyde uçağın olsun. Bütün ıslanmışsın, tüylerin ürperiyor. Üy belki körsün, kırılmışsın, telaş içindesin. Kötü rüzgar saçlarını götürüyor. Ne vakit bir yaşamak düşünsem, bu kutlar sofrasında belki zor. Ayıpsız, fakat ellerimizi kirletmeden. Ne vakit bir yaşamak düşünsem, sus deyip adımla başlıyorum. İçim sıra kımıldıyor gizli denizlerin. Hayır, başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum. Bilemezsin.